Borsa Bilgini YouTube kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün QUAGRANİT gözüme çarptı. Ona bir bakacağız. Arkadaşlar Kuva Granit'te biliyorsunuz bir tane daralan kama atmıştık ve bu kamanın dışına hiçbir zaman çıkmadan yoluna devam etmişti QUAGRANİT. Şimdi baktığımızda iyice sıkışan bir huni diyelim, kama diyelim, daralan üçgen diyelim, ne diyorsak diyelim. Sonuç itibariyle konu sıkıştırma. Malı iyice sıkıştırmışlardı ve patlamaya yol açtı. Ve verdiği kar da kötü bir kar değil arkadaşlar. Bulunduğu yerde verdiği kar şu anda bize yüzde yirmi iki verdi ve kanala kadar gitti. Kanaldan satış yedi maalesef ve zaten borsada bozuktu. İkisi bir olunca düşmesine sebep oldu. Lakin şu anda beni paniğe sevk eden bir durum yok arkadaşlar. Sana detaylarını da anlatacağım. Devam edip etmeyeceğini de anlatacağım. Videoya geçmeden e, verdiğimiz bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Tamamen olasılık hesaplamasıdır. Herkes yatırımını kendi analizine, kendi kararına göre yapsın. Arkadaşlar grubumuza katılmak isteyenler için e, videonun altına link bıraktım. Profilde linkimiz var. İsteyen arkadaşlar profilden ya da videonun altındaki linkten gruba katılmak istiyorum şeklinde mesaj yollayabilirler. Kanalımıza abone olmayı, beğenirseniz like, e, beğenirseniz arkadaşlar like atmayı, videomuzu e, yorum kısmına merak ettiğiniz, analizini istediğiniz hisseleri yazmayı unutmayın. E, detaylarına geçelim videomuzun arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar e, iki doksan bizim önemli bir direncimizdi ve de destek e, bulunan yerimiz. Şimdi eğer ki QUAGRANİT iki doksan üstünde kalırsa üç kırkları bir zorlayacaktır. üç kırkları isteyecektir diye düşünüyorum. Çünkü üç kırka kadar önü açık bir vaziyette gidecektir arkadaşlar. Bunun için de kanal kırılımı, kanal onayı, ardından da üç kırk hedefi gözüken noktaya doğru bir yolculuk beklentisi içinde olacağız. <coughs> Bakalım gidecek mi? Tabi bunlar üç kırk kırılırsa üç seksen iki, dört seksen iki şeklinde gidiyor. Ama önemli olan nokta düşen kanalın kırılması. Düşen kanal kırılamazsa burada iki doksan üstünde kalıcı olamazsa iki kırk altılara kadar geri salacaktır. Ve yeniden yüzde yirmi iki zarar yazabilir. Buradan giren arkadaş varsa eğer ya da elinde buralardan mal olan arkadaşlar varsa iki doksan üstünde kalıcı olmasına dikkat etmek lazım ve iki doksan altına düşerse de stop olmak gerekiyor şu anda Kuva Granit'te. Çünkü iki doksan altına kadar gelme, e, gelirse iki doksanın altında zaten yeniden ikili dip yapmak isteyip e, tekrardan mal iki kırk altıya getirme olanağı yüksek gözüküyor. E, buradan yukarı yönlü hareketlerde üç kırk bir dedik. E, güzel bir potansiyelli artık yukarı yönlü bir trend başlatma e, olanağı yüksek bir şirket olarak gözükmeye başlayacak gözümüzde.
Bayağıdır takip ettiğimiz bir şirketti. Potansiyelinde e, yüksek gördüğümüz bir şirket. Çünkü bulunduğu fiyatlar olsun e, tahtacılar için, manipüleler için çok uygun. Artı iki bin yirmi üçten beri yatan bir hisse senedi ve iki yıldır yatmış. Bu da bizim için bir potansiyel gerekçesi haline gelir. Ya keşke böyle yatayda yüzde yirmi verip verip geri dönse daha çok para kazanırız ama şimdi hisse e, gidecek yüzde doksan ihtimalle diye düşünüyorum. E, ve buradan kalktığında üç elli beş on hedeflerine doğru yolculuk yapacaktır. E, zaten e, şirketin halka arz fiyatıyla e, arasındaki fark çok uzak değil. Çok uçuk kaçık bir rakam da değil. Eder fiyatına bakarsak olması gerektiği rakamı da hemen size aktarayım arkadaşlar. Hemen olması gereken rakamı da size aktarayım. Bir dakika. Olması gereken fiyat da arkadaşlar kaç paraymış? Bak gari. Açılmaz gari, inatlaşır ha. Olması gereken fiyat da arkadaşlar e, ederi gözüken e, bu normalde olması gereken fiyat üç lira üç kuruş. Kaç parada işlem görüyoruz? iki doksan yedi. Tam ederinde işlem görüyoruz. iki yıldır yatmışız, eder fiyatımıza gelmişiz. Artık bir gidişat, bir kar marjı olmasın mı yani? Bence güzel bir hisse senedi. Buralardan değerlendirilebilir. Arkadaşlar bir analizlerinizi yapın. Hoşunuza gider belki. Hoşunuza gider alırsınız falan filan. Gerisi sizde. Kanalımıza abone olmayı, beğendiyseniz like atmayı, yorum kısmına analizini istediğiniz hisseleri, eder fiyatını istediğiniz hisseleri yazabilirsiniz. E, grubumuza katılmak isterseniz de WhatsApp'tan mesaj yollayarak grubumuza katılım sağlayabilirsiniz. Her videonun altında ve profillerde linkimiz mevcut.